Değerli arkadaşlarım, e, kanalıma hoş geldiniz. Evet, e, dün itibariyle e, ikinci yedek e, listesi açıklandı. E, Jandarma Subaylık SUEM, Astsubaylık ASEM için. Şimdi burada ilk listede yedek kaça gelmişti, ikinci listede yedek kaça geldi? Onları sizlere aktaracağım. E, aynı zamanda yine e, tahminlerimi de burada e, ikinci yedek listesindeki e, tahminlerimden e, söyleyeceğim zaten, ne kadar isabetli olduğunu siz de göreceksiniz. Değerli arkadaşlar, burada e, Jandarma Subaylık SUEM'de biliyorsunuz ilk listede yedek doksan dokuzuncu adaya kadar gelmişti. İkinci listede biz yedek yüz otuz beşinci adaya kadar geldiğini görmekteyiz. E, biliyorsunuz ben de e, videoda e, hem de canlı yayında da söylemiştim zaten. Burada e, yedek yüz ila yüz yirmi arasındaki e, bir rakama rahat bir şekilde geleceğini söylemiştim. E, yedi tahmin ettiğimin de üstünde geldi. E, hamdolsun. Burada değerli dostlar e, yine Jandarma Subaylık SUEM'de kadın adaylarımızda ilk listede biliyorsunuz yedek on üçüncü adaya kadar gelmişti. İkinci listede on sekizinci adaya kadar geldiğini görmekteyiz. Ben de zaten on beş ila yirmi arasında bir e, rakam bekliyordum burada yedeklerde. E, belirtmiştim tahminlerimde değerli arkadaşlar. Hamdolsun bu da gerçekleşti. Gerçekleştiğini de görmek gayet güzel. Buradan gelen adaylara da tebrik ediyorum. E, yine yedi Eylül'e kadar da mutlaka kayıt yapmaları gerektiğini de belirtmek istiyorum değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz İzmir Yeni Foça'da. Ee, yine ASEM'de e, değerli arkadaşlar ikinci yedek listesinde burada sadece e, asayiş okuyacağım. Branşlara zaten e, tek tek giremeyeceğim. Video çok uzun olmaması açısından. E, arkadaşlar burada e, erkeklerden başlayalım. Erkek adaylarda ön lisansla biliyorsunuz ilk yedek listesinde yüz seksen beşinci yedek adaya kadar gelmişti. E, ben de e, tahmini olarak değerli arkadaşlar burada iki yüz elli iki yüz yetmiş beş e, sayılarını bekliyordum açıkçası. Biraz beklediğimin biraz altında geldi. iki yüz otuzu gördü. E, burada yedek, ikinci yedek listesinde iki yüz otuzuncu yedeğe kadar geldi. Yine değerli arkadaşlarım e, lisans e, erkeklerde üç yüz yedi, e, üç yüz yedinci adaya kadar gelmişti ilk e, listede. İkinci listede e, yüz kişi daha ararak değerli arkadaşlar dört yüz yedinci adaya kadar gelmiş bulunmakta. Ben de zaten dört yüz ila dört yüz elli arasında bir rakam bekliyordum, e, lisans erkeklerde. E, yine tahmin ettiğimiz gibi oldu. Kadın adaylarda değerli arkadaşlar ön lisansta e, maalesef e, beklediğimin altına geldi. Ben otuz e, üzeri bekliyordum açıkçası. E, biliyorsunuz ilk listede hani yirmi kişi almıştı ilk yedek listesinde. Bu ikinci listede maalesef bir kişi aldı. E, yirmi birinci yedek adaya geldi bu arada. E, ikinci liste yani bir kişi alarak yirmi bir oldu ikinci yedek listede.
Ee, yine e, lisans kadın adaylarda bakacak olursak e, burada altmış sekize gelmiş ilk listede. E, buradan bir yirmi kişi daha alarak değerli arkadaşlar seksen sekizinci yedek adaya kadar gelmiş bulunmakta. Değerli arkadaşlarım, burada ben de seksen beş ila doksan arasında bir rakam bekliyordum. Yani, e, hemen hemen nokta atışı bir tahmin yaptığımı da buradan sizlere lisans kadın adaylarımıza belirtmek istiyorum. Buradan kazanan adayları ben tebrik ediyorum değerli arkadaşlarım. Eğitimde başarılar diliyorum. yedi Eylül'e kadar kayıtlarını yapmaları gerektiğini bakın e, mutlaka belirtmek istiyorum. Biliyorsunuz erkek adaylar Safranbolu'da, kadın adaylar e, Beytepe Ankara adresine kayıt e, kabullerini yapmaları gerekiyor değerli arkadaşlarım. Kayıt kabul belgeleriyle birlikte bu belgeleri de zaten paylaştım, kanalda mevcut. Tekrardan tebrik ediyorum değerli arkadaşlar. Eğitimde başarılar diliyorum. Üçüncü yedek listesiyle ilgili tahminlerimi yine kısa süre içerisinde e, değerli arkadaşlar sizlere, e, sizlerle paylaşacağım. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Hoşça kalın.